Ali, biz bu balıkları ne yapacağız?
Eve götürüp pişirip yiyeceğiz.
Bunlar yenir mi ki?
Bilmem, yenir herhalde.
Bence biz bunları yemeyelim. Suya geri atalım.
Neden geri atacağız ki?
Yazık çünkü.
Olmaz. Biz bu balıkları yakalamak için uğraştık. Onlara tuzak kurduk. Onlardan daha akıllı olduğumuzu gösterdik.
İyi de onlar balık, biz insanız. Tabii ki onlardan daha akıllı olacağız.
Olsun. Eğer biz tuttuğumuz balıkları geri salarsak göldeki diğer balıklar bir daha bizden korkmazlar. Merhametimiz güçsüzlüğümüz olur. Bu hayatta ölmemek için öldüreceksin Yavuz. Düşmana acımayacaksın. Ben büyüyünce öyle yapacağım.
Ne oldu bize Ali? Neden böyle ayrı gayrı düştük?
Biz zaten en başından beri ayrıydık seninle. Yolumuz da, varmak istediğimiz yerler de başkaydı.
Hı. Yok. O zaman ikimiz de masumduk. Ama artık sadece birimiz masum, birimiz günahkar. Sen bu gece beni vurdun, kan kardeşine kurşun sıktın ya Ali.
Al. Senden aldığım kanı geri veriyorum. Artık biz seninle kan kardeşi değiliz.
Bence de değiliz.
Gayrı sen benim bu hayattaki en büyük düşmanımsın Ali. Ölsem de kalsam da cehennemin dibine gitsen de peşini bırakmayacağım. Yakaladığım yerde silahı kafana yaslayacağım. Boşa akan her damla kanımın hesabını sana soracağım.
Yakalarsan sorarsın.
Hadi bakalım. Asıl kapışma şimdi başlıyor. Bundan sonra görelim. El mi yaman, bey mi yaman?